Herhangi bir hakaret söz konusu değildir. Böyle bir maksadım da yoktur. Konuşmama maksadı dışında bir anlam yükleyen değerlendirmelerin tarafı değilim. Saygılar sunarım.
Değerli milletvekilleri, şimdi özellikle Kemalist diktatörlük sözcüğünün zabıtlardan düzeltilmesini şu anda isteyeceğim. Arkadaşımızın bu sözlerini zabıtlardan düzeltiyoruz, çıkarıyoruz. Buyurun Sayın. Hanginiz konuşacak ilk önce? Sayın İnce buyurun. Sayın İnce 2 dakikada lütfen. 3 olsun hadi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tabii bu mecliste Diyap ağalar da var, Altan Tanlar da var. Bu olacak. Altan Tan'ın sözlerine itibar etmemek lazım. Diyarbakır'da çıkan kemiklerle ilgili mecliste basın açıklaması yaptı. Ama şimdi adli tıp raporuna göre 100 yıllık kemiklermiş bunlar ve yarısı hayvan kemiğiymiş. Şimdi bakın, bu ülkede Kemalist diktatörlük yoktu ama bir terörist diktatörlüğü var. PKK kontenjanından milletvekili olacaksın, geleceksin Atatürk'ün meclisinde hakaret edeceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Böyle bir şey yok. Kimsin sen? Atatürk'ün meclisinde bunu konuşacaksın. Önce Tahran'a bakacaksın. Bağdat'a bakacaksın. Şam'a bakacaksın. Kahire'ye bakacaksın. Ondan sonra Ankara'ya bakacaksın. Burada Cumhuriyet düşmanlarının işbirliği mi olacak burada? Burada Cumhuriyet düşmanları işbirliği yapamaz. Herkes burada haddini bilecek. Burada Atatürk bu meclisi kurmasaydı, Atatürk bu meclisi kurmasaydı siz milletvekili mi olurdunuz? İngilizlerin gölgesinde sığır çobanı olurduk hepimiz. Siz, bir insan bunu nasıl yapabilir? Birinci meclisteki milletvekillerinin kemikleri sızlar. Değerli AKP milletvekilleri, gerçekten büyük bir sınavla karşı karşıyasınız siz de. Bu siyasetin ötesinde bir şey. Bu kurucu iradeye, kurucu felsefeye, atalarımıza, Cumhuriyet'in kurucularına çok büyük saygısızlık. Lafa bakın lafa. Kemalist diktatörlüğün bir huyu var. Öldürüyor, asıyor, işkence kuruyor ve ondan sonra da devam ediyor. İngiliz ajanı diyor.
Devam ediyor. İngilizler İstanbul'u işgal ettiler. Bir kurşun atmadan İstanbul'dan çıktılar ve Ankara hükümetine İstanbul'u teslim ettiler diyor. Be vicdansız, be insafsız, be tarih bilmez. Nerede okudun sen bunu? İngiliz kitaplarında mı okudun sen bunu? Nerede okudun sen bunu? Bunu nerede okudun sen? Bunu nerede okudun sen? Hangi ajanlar verdi sana bunu? Sana bu kitabı hangi İngiliz verdi? Sana bu kitabı kim verdi? Nerede yazıyor bu?
Bir dakika, bir dakika.
Sana bunu kim verdi? Yazıklar olsun. Eğer bu meclis bu lafı geri aldırmazsa bu meclise de yazıklar olsun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.